2000 dolar, 3000 dolarlık saat o.
İçinde sim kartı da var. Bunun fiyatı ne kadar?
Dokunmatik şarjı var abi.
Şöyle kol saati.
Son kalmış.
Çalışır vaziyette.
Aynen öyle.
Bunun fiyatı ne kadar dayı?
Bu ne kadar abi?
Bu fiyatlar yok abi. Bit pazarında biz tekiz.
Şarj da yapıyor. Ne kadar abi bunun fiyatı?
100 lira abi.
250 lira fiyatı var. Bunu burada abi kuruyor. Bluetooth kulaklık. Abi bunun fiyatı ne kadar? 50 lira.
Açtın mı?
Bir tane aldım abi. Bağlanmıyorlar, bir tane aldım. Şarjı oraya attım.
10 binlik power.
100 lira 100.
Ters tak. Ters tak.
Şunu aldım.
Geliyor mu?
Bu powerbanklerin fiyatı ne kadar?
Abi onlar 110 lira.
110. 110 lira.
Abi çekiyor.
110 lira şurada. Şurada.
Abi 140 lira. Bereket versin abi.
Şu şekil bir kol saati.
Bana bir tane çalışan kablo satın ya.
Malzemeler de var.
Samsung'u yok. iPhone değil abi. Ha buna girer. Çalışan kablo satın bana. Yoksa ben delireceğim. Benim kablolarım bozulmuş çalışıyor.
Bu saatin fiyatı ne kadar? 60 lira. 60 lirada fiyatı var. 20 binlik powerbank var mı? Bu güneş gözlükleri ne kadar? 35 lira.
Burada çalsam olmaz mı?
Yazda geliyor, kıyak gözüküyor. Yazı 80 lira.
He, beyazı 80 lira.
Şimdi ne kadar? 35 lira.
Yani kenarında ne yazıyor bakalım abi.
35 lira fiyatı var. Yaz olursa 80 lira diyor.
Kenarında yazan da oku abi.
Kaç para bu?
Markası değil mi?
Şimdi
Aa, Made in İtalyan marka.
Roma'dan getirdik. Roma abi Konya'ya bağlı.
Konya Roma'dan.
He, Konya Roma.
<laughs> Bizim Türkiye'nin Roma'sı da Konya.
Evet evet abi. Evet abi.
Abi tezgahın önüne doğru geçin. Gözünüzü seveyim.
Ha, kulaklık.
Evet abi.
Cayır cayır çalışıyor.
Şöyle
Evet, cayır cayır çalışıyor. Markaya bak. Bu abi o. Bu fiyatlar yok abi. Bit pazarında biz tekiz.
şarj da yapıyor. Ne kadar abi bunun fiyatı?
100 lira abi.
100 lira.
Aynen öyle. Kaç para normalde? 350 lira fiyatı var, 100 lira bizde. Tak kulağına, kulağını sakın ama.
350 lira fiyatı var. Abi
Sesinden dolayı kulağını şey yapabilir.
Sağır etmesin. Çok sesi var.
sesten kaynaklı kulağını sağır edebilir diyorsun.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani şöyle marka.
100 lira abi.
Kutusu da böyle bir şey.
Abi bak.
Tekli olan mı?
Şunlar 80 abi.
Tekli olan 80. O 100.
Bu 100 lira abi.
Bak eline tutarsan aynı gözüküyor.
Nuri. Ömer'i.
10 lira daha almam 90 lira olur abi.
Şöyle 100 lira.
Ömer'i.
90 lira son olur abi maalesef. 80 maalesef abi ya.
Böyle saat.
Al ver ver bir tane kaldı.
Bu saatin
Şurada yedek.
ne kadar bu? 80 lira.
Gel. Gel. Bir tane kaldı, gel bir tane.
Şöyle
Yok, başka yok. Tek.
kordonu da var.
Tek ama bunun şeyi yok. Şarjı yok ya.
Ama o da güzel bir şey. Parça lira vardı, bedava tezgah. Bana sen dedin?
Abi ne kadar bunlar?
60 lira abi.
Abi 60 lira. Şöyle bir dokunmatik şarjı var abi.
Şöyle kol saati.
Vantilatör abi onlar, vantilatör.
Son kalmış ve bunun şarjı yok.
Çalışır vaziyette.
Yok yok.
Aynen öyle. Yok.
Bunun fiyatı ne kadar dayı?
Bu ne kadar abi? Bu saat ne kadar? 80 lira. 80 lira fiyatı var akıllı saat.
Sıcak hava atsa ömür olur.
Maalesef abi.
Sıcak hava olsa ben her yerini açar bir tarafa kendimi üflerim.
Soğuk hava ne değil?
Sadece fandır, hava üflüyor.
Akıllı saat çalışır vaziyette 80 lira fiyatı var. Kordon da var burada.
Onu ver abi.
Bırakabiliriz abi. Problem yok.
Ama güzelmiş vallahi. 10 milyona bulunmaz dayı.
80 lira abi onlar.
Zaten şeydir.
10 milyona sakız alamıyorsun artık.
Şu anda havalar ısınsın bak.
Ama fiyatlar yine biraz uçmuş dayı ya eskisine göre.
Abi o da dokunmatik.
Her şey dolarla.
Değil.
Her şey dolarla.
He, eskisine göre biraz uçmuş.
Elektronik dolarla.
Aç, aç abi, aç, aç, aç.
Marwan şu kulaklıklar güzel ama. Bu nedir? Şu hoparlör tarzı bir şey.
Abi bu ne?
Temassız şarj abi. Temassız şarj.
Teması şarj.
Ara tarafını bırakıyorsun.
Şöyle telefonu koyabiliyorsun abi.
Telefonu koyuyorsun, şarj yapıyor.
Aynen o. Kendi kendine şarj ediyor.
Yani bütün telefonlarda şarj eder mi?
Bütün telefonlar değil.
NFC özelliği, yani temassız şarj özelliği varsa.
Şarj özelliği varsa temassız.
Temassız son çıkan iPhone'larda falan var abi.
iPhone'ların 8'den sonra.
Pro'larda var.
Bende de var ya aynısı. NFC uygulaması.
Ne kadar bunun fiyatı, ne kadar? 60 lira.
Üstüne mi?
O da 250 lira falan sıfır fiyatı.
Temassız şarj makinesi iPhone'larda kullanabilirsiniz. 60 lira fiyatı var.
Erman gel otur. Güzel ha Mervan.
El salla.
80 izin yok ya.
Bir abi bir ver aya.
Abi teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi. Her zaman bekleriz.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Şu saatlere bakabilir miyim ben de?
Efendim abi. Ya geleceğiz de geleceğiz de elimizde aklımız elimizde kalıyor. Herhalde bu sefer olacak.
Şu. Ne kadar bunun fiyatı? 250 lira.
Tamam, arabaya binmediniz mi?
Başka markalar var mı?
Model ve marka seçenekleri bunlar abi. Yani şey, kordon renkleri farklı tabii de. Marka olarak tek. Apple Watch.
Fiyat olarak aynı mı hepsi?
Aha, aynı.
Öyle bir şey olamaz ya.
Bunda okeyiz ya. Dolsun, hiç sorunsuz vereceğim abi.
Oluyor mu?
Biraz şarj olsun.
250 liraya akıllı saat.
Dokunmayacağım.
Şu kırmızı kutu şu marka değil mi? Şu şey. Nerede? Kordonları bunun içinde. Şöyle bir saat.
Oydu abi.
250 lira fiyatı var.
İçinde siyah vardı da aldık ya.
Burada da kuruyorlar. Kuru bu şekilde biliyorlar. Çalışır vaziyette.
30 saniye kadar şarj olsun.
Şu kordona renkli olana bir bakabilir miyim? Şöyle renkli kordonu da var. Gökkuşağı rengi. 250 lira fiyatı var. Bunu burada abi kuruyor. Bir saniye, şunu şöyle bir çıkardım.
Özel hastane. Mali ücreti 180 lira.
Şöyle.
Size denk geldi.
Kuru o şekilde veriyorlar. Şöyle değişik bir renk var.
Öyle bir şey görüyor musun?
Ver abi.
Onlar 40 lira abi. Gümrükte yatmış, aküleri bitmiş. 6 voltluk bir aküyle değiştireceğiz. O kadar yani. Vatandaş alacak bunu 40 liraya.
Tamam abi.
6 volt bir akü değiştirecek.
Bluetooth'la da bağlanın, sabah işi bitirelim.
İçindeki akü bitik.
Hı hı.
Gümrükte çok süre yattığı için bitmiş akü.
Aküsü bitmiş. Yani 40 liraya siz satıyorsunuz. Bunun aküsü değişecek. Aküsü ne kadardır bunun tahmini?
Yani internetten baktık. Bize 50 ile 60 lira arasında değişiyor.
Yani 40 lira, 60 da olsa 100 liraya bunu mal etmiş olacak kendisini.
1 kilometreye kadar menzili var abi.
Ya bir kilometreye kadar güçlü bir şey var. Bu şarj oluyor değil mi?
Şarj oluyor. Araç şarjını veriyoruz. Adaptörünü veriyoruz.
Hı hı.
Bunun o el tutamacının altında tripoda bağlamak için yeri de var abi. Sarı.
Yani tripodu bağlamak için yeri de var.
Yine mandalı, fener yanan mandalı sabitleyebiliyorsun abi.
Şurada.
Ne geldi?
Sabit mandal.
Sabitti şu an.
Hı.
Tık yap abi düğmeye.
Şu.
Watch bağlanmış o.
Yani
Şöyle göstereyim.
hı. Tamam. Yani istenir
Yani isterseniz tripoda sabitleyip yakabiliyorsunuz.
Muhammed beni arasana ya.
bir kilometreye kadar da gider diyorsun. Şöyle değişik renkleri de var.
Alo. Sesim geliyor mu? Tamamdır. Aramayı da kapat.
Burada araçtan şarj edebilirsin. Şarj aleti, ayrıyetten şarj aleti de var.
Yani kamp için ideal.
Kamp için ideal, evet. Yani
Yani araç şarjı için.
kampa gidenlerin mutlaka görmesi lazım bunu. Nokia'nın 0 değil mi bu? Ne kadara veriyorsunuz?
120 lira.
120 lira. Yani dokunmatik telefon kullanmayanlar ya da bunlar askerler de kullanıyor değil mi? Görüntüsü var mı bunun?
Evet. Evet.
Askerde kullanıyor.
Askerde kamera yasak olduğu için onlar kullanıyorlar.
Aynen. Ya şeyden hatırladım. Benim birader yeni askere gitti.
Evet.
Geldi bitirdi askeri de. Dedi bana bir tane telefon alın.
Yani akıllı telefon
Şey olmasın yani, kamerası olmasın.
yasak olması da mantıklı yani.
Ha, mantıklı.
Sonuçta herkese güvenemiyorsun.
Şöyle 120 liraya alabilirsin Nokia'nın. Abi teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de iyi günler.
Sağ ol.
Olduğunu anlayabiliyor musun abi?
Biz anlayamadık. Ya 3 falan herhalde.
3, 3 de 3 değil abi.
Sen değil tabii.
Ne kadar bunun fiyatı? 600 lira.
Abi sen YouTube'a video mu çekiyorsun?
İsmini abi takip edelim.
Ben bir tane bakıyordum ama burada geziyordu bir tane YouTube'da.
İsmini abi?
Vatandaşa sorduk, Turan Baş.
Bakalım ne güzel.
Bu da sim kartlısı onun.
Bakayım.
Ama bunu görmedim o.
İçinde sim kartı da var. Bunun fiyatı ne kadar?
O da sana 600.
600. Kaç RAM'i var bunun?
Onu bilmiyorum işte. <laughs>
En son ne olur bu?
Abi o da sana son al 500 abi. Akşam pazarı.
Son 500 olur diyorsun.
10 paket sigara parası. Ya da 15 paket.
Şeyden buraya eski. En az 2. 16 bak. Arkada son modellerinde böyle olmuyor. Kamera önde daha büyük oluyor. Arkada büyük kamerası oluyor. Bunlar 4-5'ten küçük iPad. Bilemedin 4 farklı indirilir de oynayamazsın bunlar. En az 3 veya 2.
500 TL'ye veriyor bunları. İçinde sim kart da var. Şurada temiz, sağlam gözüküyor.
Şey galerisi bile var. Bayağı büyük bir şey. Güzel ama güzel ama birincisi altın düğmesi, ikincisi
Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Telefonları tanıtabilir misiniz?
Tabii cihazlarımız şöyle A10 var. 32 GB cam çatlak.
A10 32 GB.
Türkiye cihazı. Aynen. Türkiye cihazı sadece camı çatlak. Fiyatı 600 lira.
600 lira fiyatı var.
Evet.
Yani alan kişi camını yaptırması mı lazım?
Bir cam yaptıracak. 150 lira bir masrafı var.
150 lira masrafı var.
Aynen.
Yani 600, 750 liraya kullanabilir bunu.
750 liraya falan gelir aynen.
A10
A10 32 GB Türkiye cihazı.
32 GB.
Evet. S7 etki var sadece camı çatlak. 32 GB.
Bakayım.
Fiyatı 400 lira anakart fiyatına.
Fiyatı 400 lira.
Evet.
Camı çatlak. Yani cam, bu da aynı 150 TL yapılır mı camı?
Onun camı 250 yapılıyor. Etkiler biraz daha pahalı.
Yani o zaman kaç paraya geliyor alan kişiye?
Alan kişi 650'ye mal oluyor da.
650'ye mal oluyor.
1500 liralık cihazdır o.
Yani 1500 liralık cihaz.
Evet.
650 liraya kullanabilirsiniz. Sadece camı çatlak.
Doğru. Ne oluyor?
Samsung.
Yani Y7 2018 var. 70 lira tablet abi. Sadece yazılımda kalıyor.
Şöyle V7 var. Huawei'nin.
Yazılıda kalıyor bak. Gösterebilirim abi.
Bunu da camı çatlak.
Aynen. Masraflı olanları söyledim. Masrafsız olarak J2 var.
Bakayım C2'ye.
350 lira. 300 lira olur bu da.
300 liraya C2 var.
Evet, tertemiz, çiziksiz.
Masrafsız, çiziksiz, temiz.
Böyle yıpranmamış. Şu an çalışır vaziyette.
Tabii tabii tabii.
Kullanabilirsiniz.
Konuşabilirsin. Verelim abi.
Uğraşamayı bak.
Tamam abi. Casper yazıda kalıyor. Fiyatı 50 lira. Olur.
50 lira fiyatı var.
Aynen.
Notebook. Notebook'tu değil mi bunlar?
Casper. Normal.
Casper'ın notebook.
Hafızası 4 GB falan olması lazım.
4 GB hafızası var. Yani 50 TL'ye veriyor bunu.
Aynen öyle.
Şu buradaki telefonlar şey değil mi?
Cevat Bey parça onların hepsi.
Parça.
Aynen.
Parça olarak şey yapıyorlar.
50 lira 100 lira değişiyor.
50 liraya 100 liraya. Yani buradaki telefonların parçasını buradan alıp onu bir yerde yaptırıp cihaz yapabilirsin.
Tabii toplayıp cihaz yapabilirsin. Evet. He, iyi geldik.
Müşteriye verdik ya. Ulan
Abi çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hayırlı günler, sağ olun. Görüşmek üzere.
verelim abi. İstiyorsan verelim. Ne istiyorsun?
Teşekkür ederim. Saatler ne kadar abi?
Bu 50, o 800. O TAG Heuer'in orijinal saati artı Mercedes'e yapıldığı zaman Mercedes son model Mercedes aldığın zaman onu hediye ediyor.
800. Bir bakabilir miyim?
2 milyonluk Mercedes aldığın zaman hediye ediyor.
Yani bunun sadece camı kırık değil mi?
Sadece camı kırık onun. Başka hiçbir sorun yok. Orijinaldir o.
Yani camını değiştirdi miydi? Bunu
Değiştirdiğin zaman 2000 dolar, 3000 dolarlık saat o.
2-3 milyarlık saat diyorsun.
Evet.
Camı kırık.
1000 dolarlık, 2000 dolarlık saat. TAG Heuer.
Dokuyorum. Şöyle Mercedes. Eve gidince fiyatlarına bir bakayım ben. Ne kadarmış.
Bak. İstersen buradan internetten de bakabilirsin.
Allah abi. Teşekkür ederim.
Şimdi.
Ya bıçaklarımız herkese 20 liradan.
Hepsi 20 lira.
Hepsi 20 dedik, daha çok bir şey demiyoruz ya.
Vallahi çok bir şey demiyorsun abi.
Bak sen şu işe ya. Abi bıçaklar herkese 20 lira dedik ya.
Trabzon el yapımı.
Bak seni de bir
Laz Reis yazıyor.
şuraya da bir bakalım.
Abi üstüne de markanı koymuşsun.
Ya 5 lira vuruyoruz. Lira burada 5 lira var. Ha 10 lira tamam. Şöyle buyur toprağım.
Abi sen var ya o parayı öyle düşürürsün ha, söyleyeyim sana. <laughs>
Ya helal para bir şey olmaz. Abi şöyle bir bakın abi bakın. Gerçek fiyatını yansıtmıyoruz ya imalat şeklinde. Çeşit çeşit bıçaklar geldi. Herkese 20 liradan abi. Abi hiçbir şey yapma şansımız yok. Trabzon'daki toptan fiyatıdır bu. Poşetimiz de yok abi. Gözüne kurban olayım. Poşet yetmedi abi ya. Abi çeşit çeşit bıçaklar geldi imalat şeklinden ya. 20 lira efendim.
20 liraya satıyor tanesini.
Senelerce yıllarca kullanın efendim. Çok bir şey demiyoruz saygıdeğer abiler. Mükemmel kesen tarihe geçen bıçaklardır. 100 yıllıkta mazisi olan bıçaklar. Üçün beşin hesabını yapmayırık ya. Herkese bıçaklar 20 liradan. Abi şöyle.
Trabzon el yapımı. Abi bıçakların çok güzel. Şöyle güvenlik kameraları. Kablosu da var burada. Ne kadar bunların fiyatı?
Abi bunlar 150-200 o aralar gidiyor.
150-200 liraya veriyorsun.
Aynen öyle. 150-200 arası gidiyor. Şunlar 100 lira, şunlar 50 lira. Kullanılmış ama sağlam.
Kullanılmış çalışıyor ama.
Ha, bunlara analog diyorlar. Bir de dijitaller var. Yani internette bağlanıyor ya.
Hı hı.
Bunlar herhalde internete bağlanmayan tiplerden. Yani mesela sen buradasın. Konya'dan seyredeceksin. Yol işin var. Konya'dan o burayı görebiliyorsun yani.
Hı.
Öyle bir şey.
Nasıl, neymiş o?
Kamera.
Kamera bu.
Konya'dan nasıl görüyorsun burayı?
Konya'dan telefonla izliyorsun abi.
Abi dükkanını kapat, bunu tak, Konya'ya git, Konya'dan
Dükkanını.
Tamam, kamera.
dükkanını izle.
Tamam, bir program kuruyorsun.
Aynen öyle.
Değil mi?
Yani kamera işte bunlar analog var, dijital var,
Aynen.
Evet.
şey var.
Şöyle 150 lira fiyatı var bunun.
150 lira fiyatı var abi.
Yani bunu kur, Konya'ya git, Konya'dan dükkanını rahat rahat böyle tatilini yap, gel Konya'dan.
Aynen öyle abi. Git tatilini yap. Her tarafı da internetten, telefonundan izle.
Yani kameralar güzel. Abi çekeyim seni de.
Çek beni de abi. Bay bay edeyim bir de.
Evet abi.
Ne kadar abi kamuflaj? 130 lira. Takı
O da 200 lira, şu da 130 lira.
200 lira, 130 lira. Botlar ne kadar? Botlar da 100 lira. Bunlar sıcak tutuyor ya.
Şu daha sıcak tutuyor. Ya bu biraz lüks duruyor hemşerim. Bana sorsan şimdi ben satıcıyım, tamam mı? Yani bunu satmak isterim çok para diye ama sıcak, şu sıcak tutuyor.
Ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar?
Şu montun üstünden geç sıcaklığını hissediyorsun. Bu 200 lira, o 130 lira.
Bu 130 lira.
Ya bu biraz daha lüks. Paran çoksa bunu alacaksın. Az onu alacaksın. Şuna istemiyorsan onu alacaksın. Ya insanları anlayamıyorsun abi. Adam geliyor bunu alıyor. O geliyor onu alıyor. Yani insan ol ya. Kimsenin zevkini, parasını tartışamıyorsun.
Bu telsizlere ne kadar istiyorsun?
Ne abi?
Telsizlere.
Abi bana 100 diyorum ya.
Bir şöyle bir bakabilir miyim? Uzatabilir misin?
Çalışıyor. Deneyebilirsiniz.
100 lira fiyatı var.
Evet abi. İnternette 450-500 liraya satılıyor.
İnternette 450-500 lira. Denedin mi hiç?
Denedim denedim, açılıyor.
Ne kadar bir mesafe şey olur buna?
Öteki odadan öteki odaya çekti yani.
Ha, o kadar şey yaptı.
Ya daha fazla deneyemedim yani. Evdeydim.
Şeye bakmak lazım ya, internetten mesafesi ne kadar diye.
Yazıyor üstünde, kutusu orijinal 800 metre yazıyor abi.
800 metre mi?
Aynen öyle yazıyor. Yok 5 kilometre. Görmüyorum oğlum, üstünde öyle yazıyor.
Allah abi. Nasıl işler nasıl?
İşler bu hafta millet kardan dolayı gelmedi.
Bu fotokopi makinesi değil mi?
Fax abi. Fax fotokopi.
Faks makinesi. Ne kadar bunun fiyatı?
Ona da 100 lira diyorum. Yanında telsizi var. Bir de kablosu var. Ethernet kablosuyla şey kablosu.
He.
Telsiz de yanında yani.
Kolay gelsin.
Abi bu ne işe yarar?
O inşaatlar için kullanılmış abi ya.
Ha, bu ölçüm falan yapıyorlar değil mi? Ne kadar istiyorsun buna?
Abi o 100 lira. Boşun.
Şu öbür kim?
O 150 lira.
150 lira.
Yaparız bir şeyler ya. Bu neydi şu? O kamera için.
Ha, bu kamera için.
O kamera için.
Kornan bile var ya.
Tespihler 5 lira abi onlar. Banyo maksamları 5 lira. Vitranın malları bunlar.
Kolay gelsin. Abi bu ne işe yarıyor?
Abi bunun içerisinde meyve suyudur, vişne suyudur, çaydır, portakaldır, limondur. Doldurup içiyorsun.
Doldurup içiyorsun. Şu
Biraver diye geçiyor.
Senin birader mi?
Yok.
Bu.
Bunun ismi Biraver diye geçiyor.
Biraver.
Biraver. Bira.
Biraver.
Biraver, biraver.
Biraver. O zaman bira doldurmak lazım.
Abi o sana kalmış artık.
<laughs>
İstersen zemzem suyu ver.
Abi senin bak termoslar level atlamış bak. Daha böyle şeyli yapıyorlar bak. Yüzüne de şey yapmışlar. Kılıf yapmışlar.
Şunlar mı? Ya gerçekten şunu yani şunun dokunması bile çok bir ya insanı meşk ediyor ya.
Değişik de enteresan.
Alt tarafını örmüş adam, farklı bir şey yapmış. Bak bu bir bütün gibi. Değil mi? Bak ucu yok bunun, yani giriş çıkışlara bak. Çıkış burada. Çıkış burada. Görüyor musun?
Evet.
Bak bunun bak çıkışları hani karşılaştırmış. Enteresan bir şey ya. Şuna bakar mısın? İçi de cam ha.
Cam mı içi?
Tabii ki. Şuradan.
Hocam bu ne kadar?
1400 lira efendim.
Vay. Bunu da daha yeni kullanmışsınız herhalde.
Ha vardı çay içimiz. Aynen.
Evet, çay.
Çayımız bitti abi.
Çok güzel ama ya. Hop bitti.
Aynen, çok güzel şey yapmışlar ya.
Harika, dokuması da güzel. Toprağım buyur, yardımcı olalım sana.
Sen ne vereceksin abi?
Notebooklar
Ne abi?
nasıl çalışıyor mu notebooklar?
Tabletler mi abi?
Hı?
Ya şunun açma kapama filmini yaptırman gerekiyor. 20-30 lira bir masrafım var. Şunun dokunmatiğinin yarısı basıyor, yarısı basmıyor. Şu çift hatlı ekran istiyor.
Ha. Yani bir tamirden aldıktan sonra bir tamirden geçmesi lazım.
Kesinlikle. Nerede? Vallahi bilmiyorum ki abi.